Arkadaşlar selamünaleyküm tekrardan. Tekrardan demeyeyim çünkü videolar bağlantılı olacak birbirine. Dün de geldim abi, erken geldim. Ya ne oldu? Şuradaki abi beni dövecek gibiydi zaten. Yok bitti diyor bana böyle, aynı bu şekilde. Abi yazdım onu, büyük patron söyleyeceğim. Dün beni kovdular, büyük patron diyeceğim. Şimdi Mehmet abinin yanına gidiyorum, Selim abiyle. Mehmet abi beni görünce ne yapacak?
Başka yere gidiyoruz.
Ya Mehmet abinin yanına gitmiyoruz, başka yere gidiyoruz. Tamam, sorun yok. Dün geç kaldık bakalım. Patron bugün kesin geliyor ha. Dün abi beni kovdu. Abi yok git dedi abi bana. <laughs> Geleceğim geleceğim abi. Abi hala gergin. Uzak durmamız lazım. Oo, Bedford'a bak. Abi süper ya. Kolay gelsin arkadaşlar. Selamlar. Şimdi bu meşhur Salihli köfteci abi vardı, ondan ciğer söyledik. Ya kedi git kardeş ya.
Evet.
Ciğerin kokusunu aldım.
Kardeş.
Kediye kovalama. Kediye ver, kovalama.
Bakalım. Ben normalde soğan yemiyorum ama nasıl olmuş. Başarılı. Durmuş amca.
Hı.
Kafanı uzatıver, seni görsünler.
Salih'in meşhur köftecisi Ahmet'ten. Ha.
Zafer abim. Amcam.
Asabi.
Canlı yayın. Canlı yayın.
Yok.
Hı.
Canlı yayında değilim şu an.
Çekiyor, video mu çekiyor?
Karapınarlı meşhur Zafer Usta.
Evet. Bak.
Salih Sanayisi'nden selamlar.
74 yılından belli ustayım diyor.
Hı.
Ama bir tane kıçı kırık 80-12. Abi ben bunu yapamam abi. Sabahtan belli yapamam abi.
Çıkar çıkar kafanı görsünler.
Yapamam abi.
Çık sahneye.
Abi hani ustalık?
He, usta yok.
Hani 74 senenin geçmişi? Yok.
Yok. Kimde? Meşhur Durmuş Usta mı?
Arkadaşlar Durmuş ustaya sözü bırakıyorum. Neden olmadığına dair. Oluyor. Olacak Allah izin verirse. Planımız o.
Olacak, olacak, olacak.
Ama neden olduğunu abi açıklama yaparsan insanlar neden olduğunu, neden bu kadar uğraştığımızı bir anlasınlar.
Ya
Söz sende.
Fabrika parçasına iş yaptırırsan, kamyon yaptırırsan sonucu böyle olur. Onda Zafer Usta gibi Iveco'cu bir arkadaşımız da Allah razı olsun. Zafer Ustam gereğini yapıyor.
O da topu attı, Zafer abi attı. Zafer abi söz sende.
Aa, Zafer abim gerçekten yapar.
Söz sende abi, dinliyoruz.
Bu işlerin erbabı Zafer Usta, anlat.
Tampon olmazsa, geri gitmezse B planı kullanacağız. Tamam mı? Az onu gevşetelim bakalım bir. Ne hareket edecek? B planı kullanacağız.
Yamuklu neydenmiş?
Sen görmedin. Sen tabii bizi takip etmiyorsun ki.
Yok. Meslek sırrı.
Hayır oğlum.
Bu da aynı geldi.
Oraya koşuyorum, oraya koşuyorum.
Sen bugün yanıma ayrılma.
Seni video almam lazım benim aslında. Yanlış yaptım.
Alın önüne. Yanlış yaptım evladım.
Meslek sırrı desene.
Meslek sırrı. Vermiyoruz lan. Kupası yamuk olan kişi sıfır kupasın hadi.
Ha.
Yürü. Hüseyin abinin kucağına düşerseniz. Yani Hüseyin abiniz var meşhur kupacı. İzlerse selamlar abi. Kötü bir şey demiyorum. Yanlış anlama. Ama tabii ilk baş geldi, bütün ustalar benim arabayı öldürdü Salih'de. Bu olmaz. E tabii yarım bırakılan işi tamamlamak zor bir şey gelir ustaya. Haklı. Bir şey diyemiyorum ben de çünkü ustayım.
İşte yine dediğim gibi arkadaşlar, mesela içebilir, hayat tarzıdır, kendi iş şeyidir. Ben içmiyorum diye ona da niye içiyorsun diye de iş. Yani buna takılırsak biz iş yaptıramayız. Adam içiyormuş, iş yaptırma, buna takılmıyorum ben. Benim takıldığım nokta, benim prensibim gereği adam mekanda içki içiyorsa ben adama iş yaptırmam. Şimdi bazı zırzoplar, kalın kafalılar bana diyecek ki sen gericisin. Kardeşim ben gerici değilim. Ben kendim esnafım, 12 yaşından beri çalışıyorum, 28 yaşındayım. Bakın burada 74'ten beri çalışan esnaf var, adam 74'ten beri çalışıyor. Adamın dediği de aynı doğru, haklısın diyor.
Haklı, haklı.
İnsan yapamaz diyor.
Harbiden haklısın.
Yani bak ben küçüğüm, yılların ustası bu, o söylesin size. Benim sözüm itimatı yoksa o adamın sözünün itimatı var. Durmuş amca fazla söyledim ben, buyur. Yani olay bundan ibaret. Geldim. Salih'in esnafı beni çok güzel aldı. Allah razı olsun. Benim onlara para vermem gereken yerde esnaflar, yani ateş baş patronlar, çalışan abilerim de dahil.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşer. La yavaş oğlum, ne diyorsun lan? La İbo bir şey oldu mu? Yok. Kayaya çok kötü çarpıyordum bak. Oğlum yükselmiş ha. <laughs>
Yani olay bu. Taksi ustasına iş yaptırırsan olacağı bu dedi. Doğru. Ben yaptırdım, arkadaşıma yaptırdım, Emre Ateş kardeşime. Amaç neydi? Ben arabayı Salihli'ye getirmek aklımın ucundan geçmedi. Ben Salihli'yi sadece aksesuar olarak biliyordum aklımın ucunda. Aksesuar olarak vardı yani. Şaka bir yana cidden. Ama öyle olmuyormuş. Böyle duyuyordum. Carlos Nazif, Nazif amca, Koreli Hüseyin, Hüseyin amca, duyuyordum adlarını. Ama işte nasip bu zamanaymış. Böyle tanışmak zorunda kaldık. Böyle tanıştık. Kanalım yükseldiği zaman öyle ağzı bozuk iplelerin olacağını biliyorum. O yüzden şimdiden hepinize söylüyorum. Yorumlarda hakkınızı veririm yani. Tekrardan kamyona devam edeceğim. Teşekkür ederim yemekte bize eşlik ettiğiniz için. Durmuş amcadan, Zafer amcadan güzel tüyolar aldık. Sizleri seviyorum. Devam edeceğiz. Evet, yemekten kalktık. Durmuş amca şimdi önemli olan işte bu şaseyle kupanın aynı hizada olması. Durmuş amca şu an onu ölçüyor. Mesela orada değiyor, burada değmiyor. Bakalım hayırlısı. Arkadaşlar şu an Durmuş amcanın dediğini yapacağız Allah izin verirse. Durmuş amca diyor ki hani oranın kapanması olursa daha iyi olur diyor. Benim için de daha iyi olacak. Daha güzel olacak. Bakalım hayırlısı. Kromcu'da tamponu Ahmet abiye buradan selamlar. Kromcu'da ayarlayacak. Zafer abi bir şekilde ayarlamaya çalışıyor bakalım. Biraz ileri geri oynayacak orası. Zafer abi Durmuş abiye devam.
Selim abi bizi sattı arkadaşlar.
Selim satıcı abi, Selim Usta.
Burada gazı verip verip ondan sonra ortadan kayboldu. Yazıyoruz. Tabi Selim abi kendisi selamlar sana bu arada. Zafer abi şimdi orayı yağlama yaptı, uğraşıyor bayağı bir. Hayırlısıyla neler olacak bakacağız. Çünkü bu ayakların yamuk olduğu için mesela o da aynı. Onda da bir değişiklik yok ama sadece kilitle alakalı bir şey düşünüyorum ben. Arkadaşlar ben şunu söylemiştim. Zafer amca biz bunu buraya oturtamadık. Bunun civatasını kaybettik içindeki ya mekanizmanın.
O ayarlarız, ben bakarım.
Bulabiliriz değil mi onu ya? Varsa mümkünse. Aa da şurası yamuk olduğu için biz bu kadar, yani bu kadar uğraşmıyoruz aslında. Bizim kupamız yamuk olduğu için biz uğraşıyoruz. En başından belli söyledik. Yani şimdi Durmuş amca Zafer abi çok ilgilendi. Allah razı olsun. İlgileniyor. Hala da ilgileniyor arabamızda. Durmuş amca yemekte zaten söyledi size. Eğer yani taksici adam iş yaptırırsan olacağı bu. Doğru. Biliyorum ama arkadaşım bana en başından söyledi. Dedi ki Barış kardeşim ben bunu yaparsam bu arabanı senin hatalar olabilir ama bilgin olsun. Git istiyorsan başka bir yerde yaptır. Şimdiden bana bırakma dedi. Ben de Karabağlar esnafına, yani Karabağlar sanayisine, esnaf demeyeyim çünkü esnafların genelini kapsamış oluyorum. Esnaf diye konuşmayayım, ayıp olur. Karabağlar sanayisine arabamı bırakmak istemedim. Yaptırmak istemedim yani. Arkadaşlar yanlış anlaşılacak bir şey yok. Diğer ilerlemelerde devam edeceğim bakalım. Bu aynalar onun değil dedi. Zafer abi ayna kolları onun değil diyor. Öyle söylediler şu Durmuş amcayla. Çünkü ayna kolları onu atsızlar da. Ya beni hiç yalnız bırakmayın, Allah razı olsun, onu da unutmuyorum. Yani Aydın abi atsızlar çok sağ olsun parça konusunda. Yani Allah ne muradı varsa versin. Beni çok idare etti sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum ona. Aydın abi seni seviyorum. Buradan selamlar. Yani bakalım şimdi panjurumuz takılacak, görelim neler olacak. Evet, son ayağı oturtturdular işte. Allah izin verirse. Ben de şimdi sahilden çıktım gidiyorum.
Yani gidiyorum dediğim bir Muhammed Usta'nın oraya uğrayacağım. Oradan çıkacağım, İlhan amcamı görmem lazım. İlhan amcamı göreceğim. Çardak Oto'yu İbrahim abi görmeye gerek yok. Onunla bir şeyimiz yok. Yani konuşacağımız mevzu yok, bakalım hayırlısı. Teyipçiye uğrayacağım. Onun yanına mutlaka uğramam lazım. Konuşayım kardeşimle. Ne diyor, ne istiyor? O biraz mizacı sert bir insana benziyor. Dedi ki ya ben işimi yaparım. Hani en başta söylerim, sonra müşteri dedi yok kabul etmiyor falan filan yapıyor dedi. Haklı kendisi de. Ya kabul edilmeyecek bir şey yok. Usta bir şekilde makul fiyat söyler. Kandırmaz insan insanı. Görüşürüz bakalım. Son gelişmeleri Salihli çıkışında güzel bir video çekeceğim. Yolu konuşacağız bakalım beraber. Selamünaleyküm kardeşler. Tekrardan hoş geldiniz. Yola çıktım gidiyorum. Yola çıkmış arıyorum. Oğlum telif yemem değil mi lan? <laughs> Şimdi şey diyecektim. Sabaha kadar buradayız ama sabaha kadar burada değiliz kardeş.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Evime gidiyorum. Neden dersen evime gitmek zorundayım. Eşim hamile. Benim hanım doğurdu doğuracak. Ama ben bu nalet demeyeyim arabama. Ekmek kazanıyorum, para yiyorum. Arabacığımla ilgileniyorum. Yani üçüncü evladımla ilgileniyorum. İkinci evladım gelecek. Benim üçüncü evladım. Can sağlığı olsun. Araba, sadece şunu söyleyeyim size. Çok felaket bir şey olacak yani. Bu kadar diyorum. Yani döşemesinden tutun da ses sisteminin olduğu yere kadar. Yani ustalarla konuştuğum kadarıyla çok güzel bir şey olacak. Cidden çok güzel bir şey olacak. İnşallah. Allah nasip ederse. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Salihli maceram burada bitti. Yani burada bitti derken bu seferlik bitti. Bir dahakine inşallah daha güzel olacak dersem yalan olmaz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.